Uygulama 14. En sık kullanılan fonksiyonlardan ortalama fonksiyonunu kavratma amacıyla oluşturulmuş bir uygulamadır. Ortalama fonksiyonuyla seçilen hücrelerdeki değerlerin ortalama değerleri hesaplanır. Tablo oluşturulur. Tablo sağındaki ortalama sütununu hesaplatmak için H5 hücresine eşittir ortalama parantez içinde B5 G5 formülü yazılır. Tablo altındaki ortalamaları hesaplatmak için B13 hücresine eşittir ortalama B5 B11 formülü yazılır.